Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Ata. Bugün sizlerle kuşumun kuşumun bir hastalık dönemini anlatacağım. Arkadaşlar, kuşum dünden dün hastalandı. Böyle nasıl diyeyim, çok hapşurmaya başladı. Burunları tıkandı. Yani ölecek de az kalsın. Yani bir kırk lira, tanesi kırk lira bir tane ilaç aldık ve onu şırıngasıyla ağzına verdik, iyileşti. Şimdi durumu daha iyi, yürüyemiyor. Yani hasta bu hala. Kanatlarında az yine sıkıntı var, yani düşük bir şey var. Arkadaşlar, dediğim gibi kanatları hep düşük. Biz de buna vitamin verdik. Vitaminin ismini unuttum, yani o şeyin, yani ilacı. Şimdi daha iyi, mama yiyemiyordu dün yani hasta olduğundan. Maması da zaten orada. Şırıngayla veriyoruz. Ve şu an bayağı çıkarıyor yani. Bir şey ses çıkartıyor da bilmiyorum. Gördüğünüz gibi burun delikleri kırmızı. Yani burnu tıkanıyor. O yüzden nefes alamıyor. Ağzından alıyor. O yüzden ağzı açık. Ya ne yapacağız bilmiyoruz da. Ee, kuş dediğimiz gibi bayağı hasta. Dünkünden bayağı iyi şu an. Az kalsın ölüyordu. Nefes alamıyordu. Ee, babam bir tane ilaç aldı. Tanesi kırk liralık bir ilaç. Anne ismi neydi o ilacın? Bilmiyorum. <laughs> O da bilmiyor. Evet. Gel bana bak. Bak bana. Bak bana. Bize bayağı bir alıştı. Şöyle tatlı şeyleri var. Gel. Gel gel gel. Bak bak. Elime gel. Elime gel. Evet, böyle bayağı bir alıştı. Tavana bakıyor nedense. Hasta. Şu an ne düşünüyor onu da bilmiyoruz. Kafasını önceki videoda dediğim gibi dünkü videoda annesi babası yaptı. Beslemediler. Biz de yanlarından aldık. Çok hastalandı yani. Ne yapacağız bilmiyoruz bununla. Gel buraya. Bakımlarını yapıyoruz zaten. Gel, gel. Çok oyuncu bir kuş. Yani hasta olmasına rağmen diğer kuşlarımız, eğer yani bir tane kuşumu, bayağı bir kuşumuz hastalanmıştı yavrular. Yani bazı kuşlarımız. Hmm, böyle olmamıştı. Bilmiyorum yani. Ama bu bir değişik oldu yani. Böyle oldu.
Ah. Ya şimdi gözlerini kapatıp açıyor herhalde, yorgun. Hem de hasta, o yüzden. Yemek yedirdik az önce. Yemek yiyemiyor. Çok değişik. E şimdi de kardeşim geldi. Ege gel buraya. Evet. İsmi de bu arada her videoda söyleyecektim, Cevahir. Gel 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 gel, hıçkırıyor durmadan ya. Çok tatlı bir yavrumuz.
Ah, kuşlar nerede?
Evet arkadaşlar, o zaman videoyu bitirelim. Like atıp Ege için like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, yani yirmi like gelirse güzel olur. otuzda abone olursak çok iyi olur. Hayır bekle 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 yapma. O zaman hadi görüşürüz. Akşam yeniden video gelecek arkadaşlar bugün. Görüşürüz. Görüşürüz de bay bay de bay bay de. Bay bay. <laughs> Bay bay de. Bay bay de.